Çatıda hep yabancı sanırsan kendini tanı.
Yemekler geldi mi?
Geldi.
Ne var bugün?
Bugün çöreğimiz var.
Şu beyazını açayım da ben koyayım.
Ekip tamam.
Ekip tamam. Ekip son
Tamam. Tamam, boya boya. Bugün biber dikiyoruz.
Nasip olursa biber dikeceğiz şimdi. Dedik bir dönüm biberimiz var. Kapya biber. O nasip olursa şimdi dikeceğiz onu. Tamam, koydum
Dolu, su dolu bunlar.
Tamam, çek. Allah razı olsun. İşleri açtık.
Ben şimdi geliyorum.
Biberler yanlış yerler. Çapayı geçirmedim buna.
Evet.
Çapayı geçirme sapını. Onunla da şey yap.
Başlıyorlar değil mi? Başlayacaklar.
Aha. Fatma şeye zaten belli oradan o karpuz gömdük biz kısa katlara.
Şey Mustafa abi alacağım biberlerden birer tane.
Tamam, ben getirivereyim.
Siz bize şu deyin tamam.
Biz alalım bir de.
He?
Birer tane de biz alalım.
Biz alalım bir de.
Lütfen.
Tamam, ben götürün sizi Şakir'e gönderirim ondan.
Ya Fatma var o zaman al gel güzel birini ben alayım. Al
Sen alayım ama ben getiririm onları.
O yeni var ala nasıl Şakir, güzel değil mi?
Güzel onlar ya. Bunlar güzel. Yumuşacık.
Hem yumuşak hem şey.
Özcan, kum tarlanın gözünü seveyim.
Evet.
Görüyorsun değil mi bak?
Nasıl abla fideler?
Çok güzel. Baksana ne kadar ayaklı.
Kökleri nasıl? Köklere bak bakalım.
Çok da güzeldir. Maşallah baksana.
Evet.
Ben işte böyle olacak.
Ama tüplü olacak zaten. Tüplü. Tüplü oldu mu?
Hem şey genç fidan oldu mu kırılıveriyor. Çok güzel. Bir araba başlasa diye bir
He, aferin.
böyle
Burada da ben de yaşlandı galiba. Bak.
Ekip başı kim abla?
Hı?
En tecrübeli mi? Hı?
Tabii daha biz sebze yapıyoruz. Yeni baş. Yere de baktım ben. Bunlara bak.
Ne daha
Ondan sonra ne biraz o.
araya dikmeyeceğim.
Şey mi yapacaksın?
Ha, tek domates ben onu yapıyorum.
Verim daha yüksek oluyor değil mi?
Bu şekilde hem yüksek oluyor hem işlemesi çalışması arada daha rahat olur. Daha güzel olur. İkisini bir dik. Ha, ikisini ayırma. Ayırdın mı ölüyor işte.
Çok 25'e 25-30.
He, biberler.
Domates aynı yaptın değil mi?
Domates de öyle.